İyi günler değerli izleyiciler. Alptürk Televizyonu Haber Merkezi tarafından hazırlanan haber bülteni ile karşınızdayız. Milliyetçi Hareket Partisi Grup Başkan Vekili Oktay Vural, teröre karşı atılan her adımı desteklediklerini söyledi. Hükümeti uyaran Oktay Vural, terörün, terör örgütünün demokrasimizi teslim almasına izin vermeyin dedi.
Oktay Vural, Milliyetçi Hareket Partisi Kadirli İlçe Başkanlığı tarafından düzenlenen Ülkede Birlik, Ülküde Birlik gecesine katıldı. İlçe Başkanlığı'nı da ziyaret eden Oktay Vural, gazetecilerin gündeme ilişkin sorularını cevapladı.
Şehidimiz var. İki tane polisimiz yaralanmış. Maalesef hükümet PKK terör örgütüyle müzakere ettiğine ilişkin
Bir gazetecinin terörle mücadeleye ilişkin sorusu üzerine Oktay Vural, terörle müzakereyi terörle mücadelenin bir parçasıymış gibi gören hükümetin yanlış yolda olduğunu vurguladı. Oktay Vural, 2002 yılında sıfır terörle iktidara geldiler. Fakat 10 yıldan bu yana terör aldı başını gitti. Devlet uyudu, uyuttular. Devlet uyuduğu zaman çakallar saldırdı diye konuştu.
Anlaması gerektiğini,
Terörün partiler üstü bir konu olduğunu vurgulayan Vural, üzerinde yaşadığımız coğrafyada teröre karşı atılan her adımı destekliyoruz. Başbakan şimdi çıkmış, Bahçeli haklı diyor.
daha fazla taviz umuduyla terör örgütü bunu bir araç olarak kullanmaya devam edecek.
Biz her zaman doğruyu söyledik, hiçbir zaman eğilmedik, bükülmedik dedi.
Hükümet yanlış yoldadır. Hükümet terörle müzakereyi terörle mücadelenin bir parçasıymış gibi koymaktadır. Bu son derece yanlıştır.
Hükümetin terörle müzakereyi terörle mücadelenin bir parçasıymış gibi görmesinin son derece yanlış olduğunu belirten Vural, terörün, terör örgütünün demokrasimizi teslim almasına izin vermeyin, terör örgütünü, PKK'yı besleyenleri muhatap almayın, muhatap aldığınız her adım, attığınız her adım terör örgütünü cesaretlendirir ve silahla bu millete her türlü dayatmayı yapar sözleriyle hükümeti uyardı.
Bu süreçler içerisinde muhatap alınması daha fazla taviz silahı bir araç olarak kullanma ihtimalini güçlendirmektedir.
Oktay Vural, Milliyetçi Hareket Partisi'nin terörle mücadeleye, ülkenin birliği ve beraberliği için atılan her adımda olduğu gibi destek vermeye hazır
Daki büyük konuşmama başlarken hepinizi
biz bu endişeleri ifade ettikten sonra
bulunduğunu vurguladı. Oktay Vural'a 28 Şubat soruşturması da soruldu.
bu treni hızlandıranlar,
Darbelerin her türlüsüne karşıyız diyen Vural, 28 Şubat'ın milletin egemenliğini yok sayan bir durum olduğunu söyledi. Oktay Vural sadece 28 Şubat'ın değil, 27 Nisan ve 4 Mayıs'ta olanların da araştırılmasını istedi.
Hukuka ve millete karşı olanların darbe yaptığını belirten Vural, sorunların hukuk çerçevesi içerisinde çözülmesini istiyoruz. Türkiye hiçbir tehdit ve baskıya boyun eğmeyen bir ülkedir. Bu milletin egemenliğini ve iradesini hiçbir tehdit, hiçbir baskı, vesayet altına alamayacaktır. Milliyetçi Hareket Partisi olarak bu konuda kararlıyız, dedi.
Bu endişeleri ifade ettikten sonra
Yozgat'ın Çekerek ilçesindeki Bazlambaç beldesinin MHP'li belediye başkanı Osman Gödek, kimliği belirsiz bir kişi tarafından vurularak yaralandı.
Yozgat'ın Bazlambaç beldesi ile Başalan köyü arasındaki arazide içme suyu çalışması yapılırken köy halkıyla belediye çalışanları arasında tartışma çıktı. Tartışma sırasında kimliği açıklanmayan bir kişi belinden çıkardığı tabancayla MHP'li Başkan Osman Gödek'e bir el ateş açtı. Karnından tek kurşunla yaralanan Gödek çekerek devlet hastanesine kaldırıldı. Gödek yapılan ilk müdahalenin ardından Sorgun Devlet Hastanesi'ne sevk edildi. Olayla ilgili soruşturma devam ederken Gödek'in durumunun ciddi olduğu öğrenildi.
AKP hükümetinin ardından Hakem Kurulu da memur ve emeklisini hayal kırıklığına uğrattı. Hakem Kurulu 2012 için %4+4, 2013 için %3+3 zam yapılmasını kararlaştırdı.
Ne toplu görüşme masası, ne iş bırakma eylemi, ne de hakem kurulu memurun ve emeklisinin geçim sıkıntısını çözebildi. 4,5 milyon memur ve emeklisinin umut dolu bekleyişi hüsranla sonuçlandı.
9.000 dolar milyoneri peydahlanınca 2011 yılında bütçe disiplini bozulmuyor. Türkiye Yunanistan'a dönmüyor ama kamu çalışanlarına, emeklilere 3 kuruşluk zamı verdiğiniz zaman Türkiye Yunanistan'a döner gibi böyle akıl almaz gerekçelerin arkasına saklanıyor.
Taraflar arasında denge bulması beklenen hakem kurulunda da AKP hükümeti ağır bastı.
Daha fare doğurdu demek doğru bir tanım olmaz. Daha fare bile doğurmadı.
Memur maaşlarında 2012 için %4+4, 2013 için %3+3 artış yapıldı.
Hükümetten çifte standart 2,5 milyon memur hakem heyetinin 4+4'lük zam kararıyla ortalama 76 liralık artışla yetinmek zorunda kalırken belediyelerle il özel idarelerinde çalışan 110 bin memurun hükümetle toplu sözleşme masasında anlaştığı ortaya çıktı. Bu memurlar aylık 680 lira zammı ceplerine koydu.
Hükümetin zam teklifini kabul etmeyen Memur Sen, Kamu Sen ve KESK toplu sözleşme masasından kalkarken masadan kalkmayan tek sendika Memur Sen'e bağlı Belediye ve Özel İdare Çalışanları Birliği Sendikası olduğu ortaya çıktı. Hürriyet gazetesinin haberine göre BEM Bir Sen Başkanı Mürsel Turbay, belediye ve il özel idarelerinde çalışan 110 bin memur için toplu sözleşme masasında aylık 680 lira sosyal denge tazminatı almayı başardıklarını açıkladı. Turbay, bu artışın yeni dönemde sendikayla sözleşme imzalayan tüm belediyeler ve özel idarelerde geçerli olacağını açıkladı. Yerel yönetim hizmet koluna ilişkin mali ve sosyal haklara dair toplu sözleşme metnine imzayı Kamu İşveren Heyeti Başkanı sıfatıyla Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Faruk Çelik'le BEM Bir Sen adına da Genel Başkan Mürsel Turbay imzaladı. Belediye ve özel idareler çalıştırdıkları memurlara en yüksek devlet memurunun %100'ü oranında sosyal denge tazminatı ödeyecek. 8 maddelik sözleşmeyle 110 bin memur şu haklara kavuştu. Her ay maaşla birlikte ödenecek bu tazminat %4'lük ilk yarı zammıyla birlikte 680 liraya yükseldi. Ancak bu sözleşme bütçe gelirlerinin %10'undan fazla borcu olan belediyelerde uygulanmayacak. 22 bin memura performans ikramiyesi verilecek. Performansı yüksek olan memurlar yılda iki kez ikramiye alabilecek. Bu ikramiye büyük şehirlerdeki belediye personeline 2382 lira, büyük şehir dışındakilere ise 1654 lira olarak ödenecek. Mevcut uygulamayla nüfusu 250 binin üzerinde olan belediye çalışanlarına verilen fazla çalışma ücreti artık nüfusu 200 binin üzerindeki belediyelerde de verilebilecek.
Kofi Annan'ın Suriye'ye gidişi de operasyonları durduramadı değerli izleyiciler. Ülkenin çeşitli bölgelerinde yoğunlaşan çatışmalarda 79 kişi öldü.
Birleşmiş Milletler gözlemcilerinin varlığı da özel temsilci Annan'ın ziyareti de Suriye'de çatışmaların hızını kesemedi. Londra merkezli Suriye İnsan Hakları İzleme Örgütü'ne göre 9 yerleşim biriminde yoğunlaşan çatışmalarda 79 kişi öldü. Havan ve roket saldırılarında çok sayıda evin yıkıldığı bildiriliyor. Enkaz altında kalanlarla birlikte ölü sayısının artmasından endişe ediliyor.
Fransa'dan Suriye'ye askeri müdahale konusunda yeşil ışık. Fransa'nın çiçeği burnunda Cumhurbaşkanı François Hollande, Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin onaylaması durumunda askeri müdahalenin söz konusu olabileceğini söyledi. Bütün bunlar olurken birçok ülke Suriye Büyükelçilerini sınır dışı etmeye başladı. Bunlardan bir tanesi de Türkiye. Türkiye, Suriye Büyükelçisi'ne ülkeyi terk etmesi için 72 saat verdi. Bu arada Türkiye Halep Konsolosluğunu da boşaltıyor.
قصف عنيف على حي بابا، حي الإنشاءات، قصف عنيف على حي بابا عمر، حي الإنشاءات، 6/2/2012.
Suriye yönetimi hafta sonu Hula'da çoğu çocuk ve kadın 108 kişinin öldürülmesiyle şimşekleri bir kez daha üzerine çekti.
To these children. They've been hitting us from 6 a.m. until it's 2 p.m.
Uluslararası toplumun tepkisi çığ gibi büyüdü ve Amerika Birleşik Devletleri ile Avrupa Birliği üyelerinin de aralarında bulunduğu birçok ülke Suriyeli diplomatları sınır dışı etme kararı aldı. Katliam üzerine Şam'a giden Birleşmiş Milletler ve Arap Birliği'nin Suriye özel temsilcisi Kofi Annan, Devlet Başkanı Beşar Esad'a uluslararası toplumun kaygılarını iletti. Şam yönetiminden şiddeti durdurmasını isteyen Kofi Annan, Esad'ın da katliamı kınadığını bildirdi. Annan, Esad'ın insani yardımların ülkeye serbestçe girişine sıcak baktığını da açıkladı.
أسرانا.
Günün ilerleyen saatlerinde Birleşmiş Milletler'den iki açıklama geldi.
طغى هذا النظام وتعاطى المقدسات وانتهك الحرمات من أجل الدفاع عن شعبنا الثائر أطلق ضد هذه العصابة.
İlk açıklamada Hula'daki katliamdan Esad yanlısı Şebbiha milisleri sorumlu tutuldu.
أنا النقيب المظلي مأمون كلجي، أعلن عن تأسيس لواء أحرار حلب.
Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Ban Ki-moon, Güvenlik Konseyi'ne sunduğu rapordaysa hayli karamsar bir tablo çizdi.
We could all come together for this traditional.
Raporda insan hakları ihlallerinin sürdüğü ve gözaltında tutulan binlerce sivilin akıbetinden endişe duyulduğu vurgulandı. Genel Sekreter Güvenlik Konseyi'nden daha kararlı adımların atılmasını istedi. Akşam saatlerinde Amerika Birleşik Devletleri'nden de askeri müdahalenin ülkedeki kaosu artırabileceği yönünde bir açıklama geldi.
Between our countries. A future in which
Günün en çarpıcı açıklamasına ise Fransa'nın çiçeği burnunda Cumhurbaşkanı imza koydu.
Qui dans son histoire a toujours su affronter les épreuves.
Suriye'ye askeri müdahale konusunda yeşil ışık yakan François Hollande, Güvenlik Konseyi'nin onaylaması durumunda gerçekleşebileceğini belirtti.
Afganistan'da eğitime Taliban engeli. Taliban yine kız öğrencileri hedef aldı. Kızların devam ettiği bir okula bu kez zehirli spreyle saldırı düzenlendi.
Afganistan'ın Takhar bölgesi sıklıkla Taliban'ın kız öğrencileri hedef alan saldırılarına sahne oluyor. Taliban, Nisan ayında bir okulun suyunu zehirlemişti. Suyu kullanan 150 kız öğrenci ölümün eşiğinden döndü. Geçen haftaysa bir kız okulunun sınıflarına zehirli bir toz bırakıldı. Tozdan 120 kız öğrenci etkilendi ve hastanelerde tedavi altına alındı. Taliban bu kez Takhar bölgesinde bir kız okuluna zehirli spreyle saldırdı. Son saldırılarda 156 kız öğrenci zehirlendi. Kusma ve bayılma emareleri görülen öğrenciler tedavi altına alındı. Afganistan'da özellikle kız çocuklarının eğitimini engellemeye çalışan Taliban, kontrolündeki bölgelerde 550 okulun kapatılmasına sebep oldu.
İran'ın uranyum zenginleştirme düzeyini %27'ye ulaştırdığı bildirildi. İsrail'dense Moskova müzakereleri öncesinde batılı ülkelere İran'a karşı fazla yumuşak davranıyorsunuz eleştirisi geldi.
Taux de cancer chez les enfants en dessous de 5 ans augmente de façon réelle à proximité de réacteurs nucléaires.
İran'ın batılı ülkelerle nükleer program müzakerelerinde umutlar Bağdat'tan Moskova'ya taşınırken Uluslararası Atom Enerjisi Kurumu'ndan yapılan açıklama dikkat çekti.
La cheminée de la
The agency continues to have serious concerns regarding possible military dimensions to Iran's nuclear program.
Kurum Başkanı Yukiya Amano, İran'ın uranyum zenginleştirme düzeyini %27'ye yükselttiğini bildirdi. İran'daki bazı nükleer
Électropolice à Copenhague.
Est-ce pour éviter des questions ennuyeuses pouvant à supposer la radioactivité du monde d'Hiroshima?
tesislerde uzun süredir devam eden sükunetin yerini hareketliliğe bırakmasını da sorgulayan Uluslararası Atom Enerjisi Kurumu, İran'ın yeterince işbirliği yapmamasından yakınıyor. Uranyum %80-90 düzeyinde zenginleştirilmesi halinde nükleer silah veya başlık üretiminde kullanılabiliyor.
À l'arrêt, l'un pour une vérification décennale entamée le 27 juin dernier, tandis que l'autre est en
Bu arada 18-19 Haziran'da Moskova'da İran'la nükleer müzakere masasına oturacak batılı ülkelere İsrail'den sert eleştiri geldi.
برابری.
İsrail Başbakanı Netanyahu, İran'la nükleer programı konusunda görüşmeler yapan 5+1 ülkelerini fazla yumuşak davranmakla suçladı.
We have absolutely no respect for international norms. This regime has undertaken every embassy. It's now attacking diplomats far and wide.
Amerika Birleşik Devletleri'nde başkanlık seçimlerinde Obama'nın rakibi belli oldu. Eski Massachusetts valisi Mitt Romney başkanlık seçimlerinde Obama'ya karşı yarışacak.
Amerika Birleşik Devletleri'nde 6 Kasım'da yapılacak başkanlık seçimlerinde Cumhuriyetçi Parti adayının eski Massachusetts valisi Mitt Romney olacağı kesinleşmişti.
People here want to make sure that the person we nominate can do what needs to be done to replace President Obama and to get a leader at the head of the country who can actually get America working again.
Romney'in Cumhuriyetçi Parti'nin adayı olmasına ön seçim sürecinde rakipleriyle arasını açması ve en yakın rakibi eski Pennsylvania Senatörü Rick Santorum'un da çekilmesinin ardından kesin gözüyle bakılıyordu.
I think the president has done. Journal today has been one of the boldest plans out there, bolder than Mitt Romney's plan on the economy and cut spending. I know the people here want to make sure that the person we nominate can do what needs to be done to replace President Obama and to get a leader at the head of the country who can actually get America working again.
Mitt Romney'in adaylığının Ağustos sonunda Florida eyaletinin Tampa kentinde düzenlenecek Cumhuriyetçi Parti kurultayında resmen açıklanması öngörülüyor.
I think the president has done a job which is not fitting the needs of the country right now. And I want to go to work and help the people of New Hampshire and the entire country to get good jobs.
Adaylığının kesinleşmesinin ardından yazılı açıklama yapan Romney, "Partimiz son 3,5 yılın hatalarını geçmişe gömme hedefiyle bir araya geldi.
I spent my life in the private sector. I know how the economy works.
Bizi bekleyen görevin zorluklarının farkındayım.
I'm going to do everything in my power to get good jobs for the people of this country.
Ancak önümüze ne tür zorluklar çıkarsa çıksın ABD'yi tam istihdam ve refaha geri döndürmeden rahat etmeyeceğiz" ifadelerini kullandı.
This is a time when we're going to decide what the soul of America is going to be going forward. Are we going to go and become more like Europe with a European-style welfare state, or are we going to remain the free nation with the kind of opportunity that has always made America?
Romney bundan böyle önündeki 5 aylık süreyi Demokrat Parti'nin adayı Başkan Barack Obama'ya karşı seçim kampanyası yürüterek değerlendirecek.
10 years ago, America suffered the worst attack on our shores since Pearl Harbor.
Şahdeniz doğalgaz boru hattında patlama. Hattın Kars'ın Sarıkamış ilçesi yakınından geçen bölümündeki patlamanın ardından çıkan yangın söndürüldü.
Şahdeniz doğalgaz boru hattının Sarıkamış Şehitlik Tepesi yakınından geçen bölümünde akşam saatlerinde patlama oldu. Patlamanın ardından yangın çıktı.
Metrelerce yükselen alevler gökyüzünü sardı. Alevler zaman zaman Kars ve Erzurum'un bazı ilçelerinden de görüldü. Yangın çok sayıda itfaiye ekibinin müdahalesiyle söndürüldü.
4 kişinin öldüğü Tekirdağ Limanı'na 2 ay önce çürük raporu verildiği ortaya çıktı. Kazanın ardından geciken önlemler de yolda. Aracın düştüğü yere yön çizgisi çekiliyor, tabela konuluyor. Limanın dalga aşınmasına bağlı olarak betonlarının deformasyona uğradığı ve dışarı çıkan demirlerin çürüdüğü rapor edildi. Raporda limanın çökme tehlikesiyle karşı karşıya olduğu bildirildi ve iskele kolonlarının güçlendirilmesi gerektiği vurgulandı.
İşte bu araba çocuklarının en mutlu günlerinin arefesinde dünürlere mezar oldu. Aydınlatması ve yönlendirme görevlisi bulunmayan limanda feribottan çıkan otomobil denize düşmüştü. Kazada evlilik hazırlığı yapan çocuklarının yuvasını kurmaya giden dünürler Zeynep ve Ahmet Gülhan'la Aysel ve Vecdet Eriş hayatını kaybetmişti. İhmalin izlerinin silinmeye çalışıldığı limanda Ulaştırma, Denizcilik ve Haberleşme Bakanlığı müfettişleri inceleme yaptı. Yön çizgileri çekildi ve tabelaları konuldu. Acı olay bir başka ihmali de gün yüzüne çıkardı. Milli Emlak Genel Müdürlüğü'nün 2 ay önce gelen şikayetler üzerine özel bir yapı firmasına yaptırdığı denetimde limana çürük raporu verildiği belirlendi. Limanın dalga aşınmasına bağlı olarak betonlarının deformasyona uğradığı ve dışarı çıkan demirlerinin çürüdüğü rapor edildi. Raporda limanın çökme tehlikesiyle karşı karşıya olduğu bildirildi ve iskele kolonlarının güçlendirilmesi gerektiği vurgulandı.
Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde yaşayan 104 yaşındaki İskoç Margaret Calpin yamaç paraşütü yapan en yaşlı kadın unvanını alarak adını Guinness Rekorlar kitabına yazdırdı.
Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti eşine az rastlanır bir rekor denemesine ev sahipliği yaptı.
Bugünkü genç kızlar yarının
104 yaşındaki Margaret Calpin yamaç paraşütünde Guinness Rekorlar kitabına girdi. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde yaşayan İskoç büyükannenin bu ilk rekoru değil.
Seviyoruz o büyük aşkları, inan biz de yaşıyoruz.
Daha önce de 100 yaşında yamaç paraşütü yaparak rekor kıran büyükanne, rekorunu geçen yıl 101 yaşındaki Mary Hardison'a kaptırmıştı. Ancak ilerleyen yaşını aldırmayan İskoç büyükanne rekorunun peşine düştü ve yamaç paraşütü pilotu Özgür Gökaşan'la dünyanın yamaç paraşütü yapan en yaşlı kadını unvanına yeniden sahip oldu.
Anlayan bir tek sensin.
Margaret Kalp'in sertifikasını da Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Turizm, Çevre ve Kültür Bakanı Ünal Üstel'in elinden aldı.
In London, I went through Guinness. Oh, thank you, thank you.
Spor haberleriyle bültenimizi noktalıyoruz. Şimdilik hoşçakalın.
Futboldaki şike davasında aralarında Fenerbahçe Spor Kulübü Başkanı Aziz Yıldırım'ın da bulunduğu 9'u tutuklu 93 sanık hakkında açılan davanın 17. duruşması Çağlayan Adliyesi'nde görülüyor. Eskişehirspor eski futbolcusu Ümit Karan mahkemede bir itirafta bulundu. Karan, "Sezer'e pas vermek istemedim. Belki de Trabzon'a gol atmak istemedim. Fenerbahçe'nin şampiyon olmasını istemiyordum," dedi. Pankreas değerlerinin çok yüksek çıkması nedeniyle rahatsızlığı artan Aziz Yıldırım hastaneye sevk edildi. Yaşadığı rahatsızlık nedeniyle bugün görülen şike davasının 17. duruşmasına katılamayan Fenerbahçe Başkanı Aziz Yıldırım, Şişli Etfal Hastanesi'nde tedavi görüyor. UEFA, siyah beyazlı kulübü maddi yükümlülüklerini yerine getirmediği gerekçesiyle Avrupa Kupalarından bir yıl men etti. Siyah beyazlı takımın yerine Avrupa'ya Süper Final Avrupa Ligi grubunu ikinci sırada tamamlayan Eskişehirspor gidecek. UEFA'dan Türk takımlarına ceza yağdı. UEFA, Bursaspor ve Gaziantepspor'a bir yıl Avrupa Kupalarından men cezası verdiğini açıkladı. Galatasaray'da Hamit Altıntop transferi için geri sayım başladı. Aslan'ın transferini imza aşamasına getirdiği Hamit Altıntop'un A milli takımın 5 Haziran'da Ukrayna ile oynayacağı hazırlık maçının ardından Florya'ya gelerek sarı kırmızılı formayı giyeceği ileri sürüldü.